Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan Pırpır Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir oyun daha tanıtacağım. Oyunun ismi PetrolHead oyunu arkadaşlar. Açıklama kısmına yazacağım. Oyuna ilk başladığımız zaman başka bir arabayla başlıyoruz ama ben birkaç tane görev yaptıktan sonra bu Passat'ı aldım. Bu arada karakter değişikliğini de yapabiliyoruz. Karakterlerimizde İspanyol, Meksikalı, Amerikalı, Fransalı bir tane robotumuz var burada. İşte gördüğünüz gibi robotla da arabamızı kullanabiliyoruz ve Türk de var tabii ki. Ben tabii ki Türk'ü seçtim. Oyuna böyle başladım arkadaşlar. İşte benim Passat'ım ve karakterimiz de burada görünüyor. Oyun online, yani çok oyunculu olarak da oynanılabiliyor ama öncelikle birkaç tane park görevi yaptıktan sonra hemen sonrasında da çok oyunculu online moduna geçiş yapacağım. Şimdi birkaç tane park moduna geçip arabamızı park edelim. İşte benim Passat'ım, Volkswagen Passat arabamızla görevimizi tamamlamaya çalışacağız. Görev yerimiz karşıda. Kamerayı biraz uzaklaştırdım. Park edeceğimiz yer burası işte arkadaşlar. Biraz zor gibi gözüküyor ama geri geri gelerek arabamızı park edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi kırmam lazım. Güzel. Toparlamam lazım artık yavaş yavaş. Durdum. Arkadaki bariyere çarpmadan durdum burada. Azıcık ileri gitmem lazım. Tam mavi işaretin içine girmem gerekiyor. Girdim ve şimdi diğer noktaya geçeceğim. Arabayı öne almalıyım yavaş yavaş, çarpmadan da bariyerlere. Sonradan bir sonraki park yerine geçmiş olacağız. Yanlışlıkla anaraya koydum vitesi. Çarpıyorduk az daha ve şimdi çıktık yola, devam ediyoruz. Bir sonraki park yerine geçmeye çalışıyorum. Tabii kırmızı ışıklarda da arabaları sollarken de dikkat etmemiz gerekiyor. Kurallara uymamız gerekiyor ki daha çok puan alabilelim diye. Biraz daha beklemek lazım. Ve şimdi yeşil ışık yandı. Kornamızı çalalım. Acele et abi. Acele et çünkü park yerine ulaşmamız gerekiyor. İşte o da burada. Buradan sağa dönmem lazım. Evet, kurallara biraz uymadık diye 15 puanı kesti bizden. Arabanın arkasına park etmem gerekiyor aracımı ama zorlanacağız biraz burada. Yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyorum. Arabaya çarpmadan dikkat ederek gitmem lazım. Çok az kaldı. Arabayı sürttüm gibi ama devam ediyoruz.
Burada durdum. Geriye gelmem lazım şimdi. Toparlıyorum aracı. Çok güzel. Biraz daha geri gitmem gerekiyor. Yavaş yavaş toparlamam lazım tekrardan. Sanırsam bu kadar yeterli. Evet. Şimdi ileri gidip arabamı park edebilirim. Ve az bir şey daha gitmem gerekiyor ön tarafa doğru. Tam mavi alanın içine girdim ve böylece arabayı park etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki park görevimize geçelim. O da ileride karşımda işte gözüküyor. Yön o tarafa doğru gitmemi istiyor. Arabayı bekleyelim geçsin. Ondan sonra biz geçelim. Bunu da bekleyelim. Acele eder misin abi? Evet. Onu da geçtik ve şimdi park alanına doğru ilerliyorum. Eksi 15 puan kesti bu arada bizden. Yeşil ışığımız da yandı. Ve işte park edeceğimiz nokta iki tane minibüsün arasında galiba. Arabayla minibüsün ortasına park etmem gerekiyor. Bu biraz daha zor bir görev. Ama yapabiliriz bunu da. Çok küçük adımlarla bir ileri bir geri yapıp arabayı toparlamaya çalışıyorum. Biraz daha ileri gidebiliriz. Evet, yeterli bu kadar. Şimdi geriye doğru gelmem gerekiyor. Geriye doğru yavaş yavaş ilerliyorum. Bu şekilde kurtarmayacak gibi. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. En büyük destek olacaktır bu bizim için. Bu şekilde kurtarmadı arkadaşlar. Benim arabanın ön tarafını minibüse biraz daha yanaştırıp geri geriye park etmem gerekiyor aracımı. Düzeltelim arabamızı böyle. Şimdi biraz ileri gidelim. Sonra geriye doğru gelmeye çalışırız. Çok küçük ve yavaş bir hızda yanaşıyorum. Güzel, yeterli bu kadar galiba. Bence yeterli olur. Şimdi sol tarafa kırıp direksiyonu toparlamaya çalışacağım sonra arabayı. İçeri girdim. Şimdi yavaş yavaş toparlamam lazım. Çarpıyorduk az daha. Ve maalesef ki çarptım arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun. Biz ana menüye dönüp online oyunumuza, modumuza geçiş yapalım. İşte odalar burada. Boş olan herhangi bir tane odaya gireyim. Hangisi olabilir diye bakıyorum. Bu doldu.
Boşta bir tane, evet, burada Must odası yazıyor. Ona bastım ve oraya giriş yaptık. O odaya giriş yaptık. İşte online oyunumuz bu şekilde. Passat'ımızla birlikte, güzel arabamızla birlikte online oyunu oynamış olacağız. Bir tanesi burada işte arkadaşlar. Mavi araçla bir tane de arkamda galiba. Evet. İki araç burada işte. Benim arabamda Volkswagen Passat'ım. Beyaz Passat'ım, o da burada. Online oyuna geçiş yaptık. Şu arkadaşları takip edeyim bakalım. Nereye gidecekler? Bu arada yarış. Evet, yarış bölümüne geldim ama diğerlerini bekledikten sonra yarış başlayacak ancak herhalde kimse gelmez buraya şimdilik. Bu arabaya ne oldu abi? Kafayı yedi bu da. Ne yapıyor bu? Error verdi. Oyunu error verdi herhalde. Oyundan çıkış yaptı galiba. Biz devam edelim. Yarış bölümünden çıktım. Şehirde biraz turlayalım. Haritada bu şekilde. Görevlerimiz de var tabi. Görevlerimizi de yapabiliyoruz. Ama ben şimdilik serbest modda, yani aracımla şehirde biraz turlamak istiyorum. Arabanın sesi de gayet güzel geliyor. Gerçekçi bir oyun olmuş. Gerçek bir arabayı anımsatıyor. Sağ tarafta arkamda kaldı. İşte bir tane de burada. Bu yerlere girdiğimiz zaman görevleri yapabiliyoruz. Ama ben şimdilik arabamla şehirde biraz gezmek istiyorum. İşte arabanın iç taraftan da görünümü bu şekilde. İçinde gayet gerçekçi yapmışlar. Tam Volkswagen Passat'ın içini anımsatıyor. Passat olduğunu biliyoruz yani. Oyunu çok güzel yapmışlar. Gerçekçi yapmışlar oyunu. Ve ben Volkswagen Passat'ımla birlikte şehirde turluyorum. Hop, çok kötü çarpıştık arkadaşlar. Onun arabası da süzüldü yukarıya doğru. Ama bir şey olmuyor tabii. Biz bu şekilde oyunumuza devam edebiliyoruz. Herhangi bir zarar, kırık yok. Bakalım arkadaşı takip edelim. Nereye gitti? Polise yakalandık bu arada. Çarpalım böyle polise. Abi polisin arabası yerinden bile kıpırdamadı. Yerinden bile kıpırdamadı. Kayboldu. Arkadaşı takip etmeye devam edeyim ben, bakalım. Ne yapmaya çalışıyor acaba? O da benim gibi şehirde turluyor olabilir.
İlerliyorum onun gittiği tarafa doğru. Galiba buradan sola döndü. Çarptık duvara ama bir şey yok. Geziyoruz, dolaşıyoruz arabamızla birlikte. Sivil insanlar da var. Onları da gördük. Kaçırdık arkadaşı ama biz dolaşmaya devam edelim yine. Bu şekilde ilerliyoruz. İşte bir tanesi burada. Bir arkadaşımız burada. Bastı gaza o. Biz de basalım, takip edelim onu. Bakalım nereye gidecek. Onun aracı da bayağı bir hızlı. Benimki de öyle tabi. Şimdi yetişiriz ona arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. En büyük destek olacaktır bu bizim için. Arkadaşlar bu arada burada işte karşımıza durdu. Selektör yakıyor bize. Biz de aynı şekilde karşılık verelim. Işıkları açıp kapatalım. Onun ışıkları mavi, benimki beyaz. Yarışa girecekmiş gibi bir pozisyon alalım. Onun aracı da BMW ya da Mercedes galiba. Benimki Volkswagen Passat. Yarışa başladık. Arkamda kaldı o. Düz devam etti. Ben sağa döndüm. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Tekrardan karşılaşabiliriz onunla karşıda. Karşı tarafta denk gelebiliriz birbirimize. Sol yapıyorum buradan. Sıyırdık duvarı. Oyun çok güzel arkadaşlar. İndirmenizi, sizinle oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. İşte görevlerden bir tanesi bu. Girelim bakalım ne istiyor bu bizden. Hey dostum, arkadaşımla konuşuyorduk. Bence sen önümüzdeki tartıştığımız hız ile geçemezsin. Biz böyle kararlaştırdık gibi bir şey yazıyordu. Kabul edelim. Bakalım yapabilecek miyiz bunu? Bitiş noktası burası. Burayı 220 ile 220 kilometre ile geçmemiz gerekiyor. Deneyelim bakalım olacak mı? Sağ üst tarafta kaç kilometre yaptığımızı gösteriyor zaten. Şu an 78, 80, 85, 90 kilometre ile gidiyoruz. Dönüşümüzde bakalım 220 kilometreyi bulabilecek miyiz?
Biraz daha gittikten sonra döneceğim ve gaza basacağım. Bakalım 220 kilometre ile bitiş noktasına ulaşabilecek miyiz? Buradan dönüyorum. Buradan döneceğim ve hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağım. Şu an 70, 80, 90, 100 kilometreyi bulduk. 110 oldu. 120, 130, 140, 150, 160 oldu. 170, 180, 190 olmak üzere 190, evet, 191 ile bitirdik. 220'yi bulamadık ama 191 ile bitiş noktasını bitirdik. Onlar iddiaya girmişlerdi herhalde. 220 kilometre ile biri bitirebilir, biri bitiremez demiş. Bitiremedik ama yaklaştık biz de. 190 kilometre ile bitirdik bitiş noktasını. Onlar da ortalıktan kayboldu, görünmüyorlar. Ben tekrardan turlamaya devam edeyim. Hop! Arkadaş da öyle bir hızla geldi ki kötü çarptı bize. Sürüklendi hatta ileriye doğru. Geliyor şimdi. Selektör yapıyorum tekrardan burada dursun diye. Durdu. Yanımızda durdu. Çarpma abi, ne yapıyorsun? Arkadaşız biz. Ah, gördün mü işte şimdi? Gördün mü çarpmanın bedelini? Arkadaş çarptı bana, çarptığı gibi de arabası ters döndü. Güzel bir takla attıktan sonra düştü yere. Sohbet kısmı da var bu arada. Sohbet edebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyundaki arkadaşlarla. Ben gaza bastım. Birlikte yarışıyoruz. O da hemen arkamdan geliyor. Oo, çok kötü çarptı bana abi. Çok kötü çarptı bana ve beni denize attı gerçekten. Resmen denizin içine attı beni. Geriye doğru geliyorum. Arabayı çıkarttım. Şimdi takip edeceğim onu. Nereye gittiğini bulmaya çalışacağım. Oyun bu şekilde işte arkadaşlar. Çok zevkli ve eğlenceli bir oyun. Sizin de indirmenizi ve oynamanızı tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına oyunun ismini yazacağım. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Oyun bu şekildeydi. Ben çok beğendim. Eminim siz de beğenerek, eğlenerek oynayacaksınız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.